Evet arkadaşlar, devam ediyoruz 12. sınıf videolarımızı çekmeye. Bugün yine önemli bir konu, hem okul derslerinde hem YKS sınavında en çok arkadaşlar konunun gelmiş olduğu başlıklardan biri. Birinci Dünya Savaşı ve sonrasındaki gelişmeler. Yani Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler, sebepler, bloklar, bunların hepsini ne yapacağız? Tek tek bakacağız. Sözü çok fazla uzatmadan arkadaşlar başlayalım. Birinci Dünya Savaşı, yani direkt Milli Eğitim başlığıyla aldım. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti. Şimdi Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar kaç yıllarında başlıyor? 1914'te başlayıp 1918 yılında bitiyor. Yani 1914'te 1918 yılları arasında büyük bir Dünya Savaşı yapılacak. Tabii ki öncelikle savaşın sebepleriyle başlayacağız. Sebepler de arkadaşlar ikiye ayıracağız. Bir genel sebepler ve özel sebepler olarak. Nedir genel sebepler? Bütün dünyayı ilgilendiren sorunlar. Özel sebepler ise bir ya da birden fazla devletin arkadaşlar kendi arasındaki sorunlara biz ne diyoruz? Özel sebepler diyoruz. Öncelikle hangisiyle başlayacağız? Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleriyle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Avrupa'da siyasi birliğini geç tamamlayan iki devlet var. Biri İtalya, diğeri ise Almanya. İşte bu İtalya ve Almanya siyasi birliğini geç tamamladıktan sonra sömürgecilik faaliyetine girmek istiyor. Özellikle İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerine göz diktiği için arkadaşlar bu iki devletin yayılmacı politikası Birinci Dünya Savaşı'nın en genel sebeplerinden biridir. Bakın aldım burayı, önemli. Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikası Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerinden biridir. Başka devam ediyoruz. Geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın en temel ekonomik sebeplerinden biri arkadaşlar sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı ile artan ham madde ve pazar ihtiyacı. Yani Avrupa sanayi inkılabıyla seri üretime geçiyor. Seri üretim yapmak için neye ihtiyaç var? Ham maddeye. Ham madde üretim yaptı. Bunun için satmak için pazara ihtiyacı var. O yüzden bu ham madde ve pazar ihtiyacı arkadaşlar, pazar arayışı dünyadaki devletleri neye itiyor? Sömürgecilik yarışına itiyor. O yüzden Birinci Dünya Savaşı'nın en temel faktörlerinden biri sanayi inkılabıyla ortaya çıkan ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak için arkadaşlar gelişen nedir? Sömürgeciliktir. Dikkat edeceğiz buna, tamam. Devam. Geldik yine Fransız İhtilali arkadaşlar. Fransız İhtilali ortaya çıkan milliyetçilik akımı. Çünkü milliyetçilik akımı ne vaat ediyor? Her ulusa kendi devletini kurma hakkı vaat ediyor. Böylelikle özellikle çok uluslu imparatorlukların içindeki azınlıklar kendi devletlerini kurmak için isyan ettiği için arkadaşlar bu da Birinci Dünya Savaşı'nın en temel sebeplerinden biridir. Dikkat edeceğiz. Fransız İhtilali ortaya çıkan milliyetçilik akımı Birinci Dünya Savaşı'nın en genel sebeplerinden biri. Başka arkadaşlar devletler arası silahlanma yarışı. Mesela biri bir silah yapıyor, onu gören öteki devlet daha mesela biri F-16 yapıyor, örnek veriyorum. Biri F-18 yapıyor, biri F-35 yapıyor. Bu şekilde devletler arası silahlanma da arkadaşlar savaşın sebeplerinden biridir. Devam edelim. Yine kurulan bloklar, biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda iki blok var. İtilaf devletleri ve ittifak devletleri ki önce ittifak bloğu kuruluyor, daha sonra İtilaf bloğu arkadaşlar kurulacak. Bu bloklaşmalarda savaşın sebepleridir dedik ve Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerini toparlamış olduk. O zaman neymiş genel sebepler? Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikası. Başka sanayi inkılabıyla artan ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak için arkadaşlar sömürgecilik yarışının hızlanmış olması. Yine Fransız İhtilali'yle ortaya çıkan milliyetçilik akımı, devletler arası silahlanma yarışı ve devletler arasında kurulan bloklaşmalar nedir? Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleridir. Geldik arkadaşlar özel sebepler. Bir de var.
Sedan Savaşı'nda arkadaşlar Almanya nereye alıyor? Alsas-Lorraine bölgesini alıyor. İşte Fransa bu Alsas-Lorraine'i Almanya'dan geri almak istiyor. Yani Alsas-Lorraine sorunu Birinci Dünya Savaşı'nın en özel sebeplerinden biridir. Kim arasında? Almanya ile Fransa arasında. Yani Birinci Dünya Savaşı öncesinde Alsas-Lorraine bölgesi kimde arkadaşlar? Almanya'da. Almanya bu bölgeyi Sedan Savaşı'nda kimden alıyordu? Fransa'dan alıyordu. İşte arkadaşlar bu Alsas-Lorraine'i Fransa geri almak istiyor. O zaman Alsas-Lorraine sorunu kim arasında? Fransa ile Almanya arasında. Peki Alsas-Lorraine bölgesi niye önemli arkadaşlar? Alsas-Lorraine bölgesi iki farklı bölge. Almanya ile Fransa'nın arasında sınırında bir bölge. Demir ve kömür var arkadaşlar. İşte bu demir ve kömüre yani enerji kaynaklarına sahip olmak isteyen Fransa ile Almanya ne yapıyor? Burayı ele geçirmek için arkadaşlar birbiriyle mücadele halinde devam ediyor. Başka arkadaşlar Almanya ve İngiltere'nin güç mücadelesi ki Birinci Dünya Savaşı'na devletleri götüren iki devlet. Biri İngiltere, diğeri Almanya arkadaşlar. Niye? Çünkü İngiltere dönemi süper gücü. Almanya ise hızlı bir şekilde silahlanıyor, sanayileşiyor. Almanya İngiltere'nin sömürgelerine göz dikiyor ki İngiltere de bu sömürgelerini kaybetmek istemiyor. İşte arkadaşlar İngiltere ile Almanya arasındaki güç mücadelesi Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebeplerinden biridir. Başka? Rusların arkadaşlar Balkanlar üzerinde uygulamaya çalıştığı hem Ortodoksluk hem de Panslavizm politikası kimi rahatsız ediyor? Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu arkadaşlar rahatsız ediyor. Yani Rusların Balkanlar üzerindeki Balkanlara hakim kim o zaman? Avusturya Macaristan. Hem Ortodoksluğu arkadaşlar yaymak istiyor Ruslar ki Katolik o bölge büyük oranda diyelim. Ortodokslaştırmaya çalışıyor. Aynı zamanda Panslavizm yani Büyük Rus Birliği'ni kurmak için arkadaşlar Rusya Balkanlara hakim olmak istiyor. Bundan kim rahatsız oluyor? Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu Rusya'nın Balkanlara hakim olan mücadelesi de nedir? Birinci Dünya Savaşı'nın arkadaşlar özel sebeplerinden biridir. Başka? Yine Uzak Doğu'da arkadaşlar yayılmacı politika izleyen kim var? Japonya. Japonya'nın da Uzak Doğu'daki yayılmacı politikası arkadaşlar özel sebeptir. O bölgedeki devletleri ya da o bölgeyi sömüren devletleri rahatsız ediyor. Yine arkadaşlar bir başka özel sebep ise İtalya'nın Akdeniz'e hakim olma mücadelesi. İtalya'da işte İkinci Dünya Savaşı'nda da göreceğiz. Eski Roma İmparatorluğu'nu yeniden kurmayı amaçlıyor. O yüzden arkadaşlar İtalya'nın da Akdeniz'e hakim olma mücadelesi Birinci Dünya Savaşı'nın nedir? Özel sebeptir. O zaman özel sebepleri de şöyle kısaca bir toparlayalım. Ne dedik? Sedan Savaşı'nda Almanya'yı kaybettiği Alsas-Lorraine'i almak isteyen Fransa ile Almanya arasındaki mücadele Alsas-Lorraine'den dolayı. Almanya ve İngiltere'nin güç mücadelesi, Avusturya Macaristan'la Rusya'nın arkadaşlar Balkanlara hakim olma mücadelesi, Japonya'nın yayılmacı politikası ve İtalya'nın da Akdeniz'e hakim olma mücadelesi Birinci Dünya Savaşı nedir? Özel sebeplerdir dedik ve hem genel sebepleri hem özel sebepleri bu şekilde toparlamış olduk. Ha, bazen de şunu soruyor. Hangisi siyasi sebeptir, hangisi ekonomik sebeptir arkadaşlar? Bu ayrımı da yaparsınız diye düşünüyorum. Mesela İtalya ve Almanya'nın yayılmaya çalışması siyasi sebeptir. İşte sömürgecilik, sanayi inkılabı bunlar ekonomik sebeptir. Fransız ihtilali işte yine siyasi sebeptir. Bu şekilde arkadaşlar bu ayrımı da yapmış olalım dedik. Devam ediyoruz. Hemen şurayı bir kapatalım.
Evet, şimdi geldik arkadaşlar neye? Tabii ki Birinci Dünya Savaşı'nda taraflar, yani Birinci Dünya Savaşı'nın tarafları, yani arkadaşlar bloklara bakacağız. Ve biz Birinci Dünya Savaşı'ndaki devletleri savaş öncesi ve arkadaşlar savaş sırası diye iki başlık altında toplayacağız. Bak ne aldım buraya? Savaş öncesindeki devletler, savaş başladıktan sonraki devletler. Şimdi biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda devletler ikiye ayrılıyor. İttifak devletleri ve İtilaf devletleri olarak aldık. İttifak devletleri şurada, İtilaf devletleri şurada. İttifak bu arada arkadaşlar bağdaşma demektir. Bağdaşma devletleri, İtilaf ise anlaşma devletleri. Şimdi ne dedik? Bu devletleri biz savaş öncesi ve savaş başladıktan sonra olarak ayırıyoruz. Şimdi savaş öncesinde ittifak devletleri de İtilaf devletleri de 3. Yani iki tarafta 3'üz. Savaş öncesinde ittifak devletlerinde kim var? Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve arkadaşlar İtalya. İtilaf bloğunda kim var? İngiltere, Fransa ve Rusya. Bunları hemen buraya aldım bakalım. İttifak devletleri savaş öncesi Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya 3. Aynı şekilde ittifak, şunu da şöyle alayım arkadaşlar. İtilaf devletlerinde kim var? İngiltere, Fransa ve Rusya. Yani savaş öncesinde ittifak bloğu da 3 arkadaşlar, İtilaf bloğu da 3. Ancak savaş başladıktan sonra işler biraz değişmeye başlıyor. Bir defa savaş başladıktan sonra saf değiştiren devlet kim? İtalya. Bakın İtalya'yı ne yaptık? Hemen şuraya aldık. Zaten onu sık soruyor. Diyor ki savaş sırasında saf değiştiren devlet hangisi arkadaşlar? İtalya. İttifak bloğuna nereye geçiyor? İtilaf bloğuna. Ama şunu da söyleyeyim, yani İtalya direkt savaş başladıktan sonra yani cepheden diğer tarafa geçmiyor. Onu söyleyeyim. Yani savaş öncesi Almanya'nın ittifak bloğunun yanında, savaş başlayınca İtalya bir defa tarafsızlığını ilan ediyor. Yani şöyle bir algı var sanki bizde. Sanki İtalya Almanya'nın yanında ittifak bloğunun yanında savaşa girip İtilaf devletlerine karşı savaşıyor da bir yanda cepheden, işte o cepheden çıkıp diğer cepheye geçiyor. Öyle bir şey değil. Savaş öncesinde ittifak bloğunun yanındadır ancak savaş başlayınca İtalya arkadaşlar tarafsız kalıyor. Daha sonra özellikle İtalya'ya bizim Anadolu topraklarını vaat ettikten sonra İtalya arkadaşlar saf değiştirecek. Onu bilirim. Yani o ayrımı yaptıktan sonra İtalya'nın bu tarafa aldığını geldiğini söyledik. Onun için arkadaşlar kim var? Kim dahil olacak buraya? İtalya dışında ABD, ki ABD savaşın kaderini değiştiriyor. Japonya, Sırbistan, Romanya, Yunanistan, Karadağ var arkadaşlar. Portekiz ki yani daha fazla devlet var da bunlar bizim işimizi görür. Geldik ittifak bloğu. Savaş başladıktan sonra iki devlet katılıyor. Biri bizim devletimiz Osmanlı İmparatorluğu, diğeri ise arkadaşlar ki Bulgaristan. Yani savaş başladıktan sonra İtalya'ya gidince ittifak bloğu 4 tane kalıyor. Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı ve Bulgaristan 4 tane. Burada kimler olacak savaş başlayınca? İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, ABD, Japonya, Sırbistan, Romanya, Yunanistan, Karadağ ve Portekiz. Yani burası biraz Şampiyonlar Ligi oluyor. Burası biraz geri kalıyor. Yani şöyle aslında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer Amerika savaşa girmeseydi belki de ki büyük oranda da savaşı ittifak bloğu Almanlar kazanacaktı. Ancak Amerika'nın 1917 yılının sonunda işte 1918'in başında savaşa girmesi de savaşın kaderini değiştiriyor. Yani Amerika'nın savaşa girmesi Dünya Savaşı'nın seyrini tamamen değiştirecek. Belki de biz kazanan tarafta olabilirdik ama sonuç itibariyle olmamış arkadaşlar. Savaş hangi blok kazanacak? İtilaf bloğu kazanacak dedik ve blokları bu şekilde toparlamış olduk. İttifak bloğu savaş öncesi, İtilaf bloğu savaş öncesi, savaş başladıktan sonra ittifak bloğu, savaş başladıktan sonra arkadaşlar İtilaf bloğu bu şekilde dedik ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle slaytımızı Değiştirdik. Evet. Kalemimizi de açalım. Tabii böyle bazen küçük. Evet. Kalemimizi şöyle alalım. Kaldığımız yerden devam. Şimdi geldik arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı savaşa girme sürecine şöyle bakacağız. Şimdi bir defa Osmanlı niye savaşa giriyor? Birinci Dünya Savaşı'na niye girmek istiyor arkadaşlar? Onları şöyle bir anlatayım. Bir defa önce şunu söyleyeyim. Osmanlı ilk önce İtilaf bloğunda yer almak istiyor. Konuşacağız onu. Ancak İtilaf bloğundan reddeyince İttifak bloğuna yaklaşıyor. Savaş başlayınca da ilk önce tarafsız Osmanlı. Ancak savaş başladıktan sonra İttifak bloğunun yanında savaşa girecek. Peki Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na niye giriyor arkadaşlar? Şöyle tek tek gidelim. Bir defa Osmanlı kaybettiği topraklara yer almak istiyor. Yani savaşa girerek özellikle Balkan Savaşları'nda kaybettiği topraklara yer almak istiyor. Bu bir. İkincisi, kapitülasyonlardan kurtulmak istiyor. Yani Osmanlı'nın yıllardan beri bağımsızlığının, egemenliğin önündeki en büyük engel olan arkadaşlar kapitülasyonları kaldırmak istiyor. Eğer savaşı biz kazanırsak diyor Osmanlı, bu kapitülasyonlardan, belimizi büken kapitülasyonlardan kurtulur. O yüzden kapitülasyonları da kaldırmak istiyor. Başka? Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Biraz önce bahsettim. Özellikle İtilaf bile Osmanlı'yı reddedince şunu Osmanlı görebiliyor. Yani İngiltere, Fransa, Rusya Osmanlı'ya saldıracaklar. Bunlara karşı tek başına kalacağını arkadaşlar Osmanlı güçlü Almanya'nın yanında yer alarak siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Bir de arkadaşlar bazı İttihatçıların savaş Almanya'nın kazanacağına inanması. Ki Enver Paşa'nın bir İttihatçıların lideri biliyorsunuz Enver Paşa. Savaş öncesi Almanya ziyareti var. Alman teknolojisini, işte denizaltının silah sanayisini görünce savaşı Almanya'nın kazanacağına inanıyor. Yani haksız mıdır? Haksızlığı da tartışılır belki. Yani haklı tarafı da var. Belki Amerika'nın savaşa girmesi, yani Amerika savaşa girmeseydi belki de Enver Paşa haklı çıkacak. Ama sonuç itibariyle olmamış ve Osmanlı savaşı kaybetmiş. Onu da bilelim arkadaşlar. Yani Osmanlı savaşa girmesinin dört sebebi: kaybettiği toprakları yer almak, kapitülasyonlardan kurtulmak, siyasi yalnızlıktan kurtulmak, aynı zamanda savaşta Almanya'nın kazanacağına arkadaşlar inanması, özellikle İttihat ve Terakki yöneticilerinin buna inanması Osmanlı'yı savaşa sokuyor. Geldik peki. Şimdi biraz önce bahsettim. Önce Osmanlı biliyorsunuz İtilaf bloğuna gidiyor. Ancak oradan reddiyor. Daha sonra İttifak bloğunda Almanya arkadaşlar Osmanlı'yı daha çok kendi yanına çekmek istiyor. Peki Almanya niye Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istiyor? Sonuçta kara kaşına kara gözüne istemiyor. Tabii ki Alman'da arkadaşlar Almanya'nın da bundan bir çıkar olacak. Bak kaldım buraya. Almanya'nın Osmanlı'yı kendi yanında isteme sebepleri. Bir de var. Almanya Osmanlı'yı kendi yanına alarak savaş yükünü hafifletmek istiyor. Özellikle Almanya'nın beklentisi şu arkadaşlar. Osmanlı'nın Rusya'yı oyalayacağını düşünüyor. Yani Almanya'nın beklentisi şu: eğer Osmanlı doğuda Rusları oyalarsa ben İngiltere ve Fransa'nın Avrupa'da üstesinden gelirim diye düşünüyor arkadaşlar. O yüzden Osmanlı'nın savaş yükünü hafifleteceğini düşündüğü için Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istiyor. Başka? İngiltere'nin sömürgelerine giden yolunu kesmek istiyor arkadaşlar. Çünkü değil mi, Anadolu'nun coğrafi konumu yine İngiltere'ye sömürgelerin üzerinde bulunmuş olmasından dolayı Osmanlı'yı kendi yanına alarak İngiltere'nin sömürgelerine giden yolunu kesmek istiyor. Başka arkadaşlar, Osmanlı'nın boğazlarını kullanmak istiyor. İstanbul ve Çanakkale Boğazı. Yine Osmanlı'nın enerji kaynaklarını, işte kömür, demir, ne bileyim, petrol, bunlardan enerji kaynaklarından yararlanmak istiyor. Aynı zamanda arkadaşlar Osmanlı'nın askeri gücünden yararlanmak istiyor. Yani Osmanlı evet güçsüz de olsa sonuç itibariyle bir imparatorluk arkadaşlar. İşte Almanya Osmanlı'nın askeri gücünden de yararlanmak istiyor. Yani hem boğazlarından hem enerji kaynaklarından hem askeri gücünden yararlanmak istiyor. Bir şey daha arkadaşlar. Almanya Osmanlı'nın halifelik ya da hilafet gücünden yararlanmak istiyor. Nedir o? Yani Osmanlı padişahları biliyorsunuz İslam dünyasının halifesi ki İngiltere, Fransa büyük oranda Müslümanların olduğu coğrafyayı savunuyor, sömürüyor. Almanya şunu düşünüyor. Osmanlı padişahı bir cihat çağrısında bulunur. Bütün Müslümanlar birleşir ve biz İngiltere, Fransa'ya karşı başarı elde ederiz diye arkadaşlar Osmanlı hilafet gücünden yararlanmak için ne yapacak? Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istiyor. O zaman Almanya Osmanlı'yı niye istiyormuş? Bir savaş yükünü hafifletmek. İki, İngiltere'nin sömürgeleriyle giden yolunu kesmek. Üç, Osmanlı işte boğaz, enerji kaynakları ve askeri gücünden yararlanmak. Aynı şekilde Osmanlı'nın hilafet gücünden yararlanmayı istiyor arkadaşlar. Bak biraz önce bahsettim, not olarak almışım. Osmanlı ilk önce hangi blokta yer almak istiyor? İtilaf bloğu, yani İngiltere, Fransa, Rusya'nın olduğu İtilaf bloğunda yer almak istiyor. Ancak bu üç devlet arkadaşlar Osmanlı'yı reddedecekler ki Osmanlı'nın tarafsız kalmasını istiyorlar. Bunlar tabii ki aslında oyalamak için daha sonra bunların Osmanlı'ya saldıracağı da belli, o ayrı. İşte ancak ne dedik arkadaşlar? Osmanlı'yı reddediyor. İtilaf bloğu özellikle İngiltere Osmanlı'nın tarafsız kalmasını isteyecek. Ancak arkadaşlar Osmanlı ne yapacak? Almanya'nın yanında savaşa, yani İttifak bloğunda savaşa girecek. Yani şunu söyleyeyim. Osmanlı ilk önce hangi blokta yer almak istiyormuş? İtilaf bloğunda, ancak İtilaf bloğundan red yiyecek. Dedik ve arkadaşlar geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve Osmanlı'nın savaşa girişini şöyle bir anlatayım. Öncelikle savaş nasıl başlıyor arkadaşlar? Onu bir anlatayım. Bir de var. Birazdan anlatacağım olay savaşın bahanesi. Yani savaş başlayacaktı. Yani her şey hazırdı. Bloklar hazırdı, işte silahlar, her şey hazırdı. Sadece bir bahane gerekiyordu. O bahane de arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliaht Prensi Ferdinand. Yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir veliahtı var. Yani veliaht dediğimiz kraldan sonra tahta geçecek olan kişi. İşte bu veliaht arkadaşlar Ferdinand Saraybosna'yı ziyarete gidiyor Sırbistan'a. Ve burada bir Sırp milliyetçisi tarafından suikastla öldürülüyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Veliaht Prensi'nin Sırbistan'da bir Sırp tarafından öldürülmesi üzerine Avusturya Macaristan İmparatoru arkadaşlar Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Daha sonra Sırbistan'a garanti veren Rusya Avusturya'ya savaş ilan ediyor. Avusturya'ya garanti veren Almanya Rusya'ya savaş ilan ediyor. Rusya'ya garanti veren İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan edecek. Böylelikle arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı resmen başlıyor. O yüzden savaşı başlatan gelişme Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliaht Prensi Ferdinand'ın arkadaşlar ölümüdür. Bunu buraya aldım bak. Yine maddeyi okuyayım. Ne dedik? Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliaht Prensi Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından arkadaşlar öldürülmesiyle bakın 28 Temmuz 1914 tarihine dikkat. 1914 yılında savaş resmen başlıyor. Birinci Dünya Savaşı. İtalya arkadaşlar bir defa İtalya'ya toprak teklif edecekler. Peki İtalya, hani biraz önce bahsettik ya İtalya saf değiştiriyor. Peki İtalya'ya nereden toprak vaat ediyorlar? Bir defa Balkanlardan toprak vaat ediyorlar arkadaşlar. Aynı şekilde Güney Anadolu bizim Antalya, Konya. O bölgeden toprak vaat edecekler. Yine Almanya'nın sömürgelerinden toprak vaat ediyorlar. İşte bunlara göre İtalya ne yapacak? Saf değiştirecek. Yani İtalya'nın saf değiştirme sebebi sadece Osmanlı topraklarının vaat edilmesi değil. Yani Balkanlarda vaat ediyorlar. Özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na ait topraklar. Alman sömürgelerinden toprak vaat edecekler. Aynı şekilde Osmanlılar topraklarından da vaatte bulunacaklar ve İtalya bu şekilde ne yapıyor? Saf değiştiriyor. Osmanlı ilk önce arkadaşlar ne yapıyor?
kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını duyuruyor. Ki Osmanlı'nın kapitülasyonlarını kaldırmasına Almanya bile itiraz ediyor, onu söyleyeyim. Yani normalde bizim müttefiğimiz olmasına rağmen kapitülasyonlarını kaldırmasına Almanya'da rahatsız olacak. Şimdi arkadaşlar iki tane gemi var. Bakın onları aldım. Goeben ve Breslau. Şunu havaya anlatayım. Bunlar iki Alman gemisi bak. Aldım şuraya. Goeben ve Breslau. Bu iki Alman gemi arkadaşlar Akdeniz'de İngiliz gemisiyle böyle ne diyeyim mücadele haline giriyor. İngiliz gemileri Alman gemilerini, Goeben ve Breslau'u kovalayacaklar Akdeniz'de. Bu iki Akdeniz'den kaçan iki arkadaşlar Alman gemisi Boğazları geçip İstanbul'a gelip Osmanlı'ya sığınacaklar. İtilaf devletleri bu iki Alman gemisini istiyorlar. Diyorlar ki bak Osmanlı'ya sen tarafsızsın. Biz savaştayız. Sana sığınan bu Alman gemilerini teslim et. Ancak arkadaşlar Osmanlı hem kendisine sığınan gemileri teslim etmiyor. Teslim etmediği gibi de tarafsızlığını göstermek için ne yapacak? Diyecek ki ben o gemileri satın aldım. Yani Goeben ve Breslau Alman gemileri. İşte arkadaşlar bunları satın aldıktan sonra Osmanlı isimlerini değiştiriyor. Ne olacak? Goeben ve Breslau, Yavuz ve Midilli oluyor. Bak anlatayım. Yani şurayı aldım ben. Madde madde gideyim yine. Osmanlı İngilizlerden kaçan Alman gemileri Goeben ve Breslau arkadaşlar satın alıyor. İsimlerini değiştirecek. Ne olarak? Yavuz ve Midilli. Bunları bileceğiz. Yani Goeben ve Breslau ne oldu? Yavuz ve Midilli oldu. İşte daha sonra arkadaşlar bu iki Alman gemisi Goeben ve Breslau ya da yeni ismiyle Yavuz ve Midilli bizzat Enver Paşa'nın emriyle arkadaşlar Karadeniz'e açılacaklar. Osmanlı bayrağı çekecekler ve Rusların üslerini bombalayacaklar. Aldım buraya bakın. Bizzat Enver Paşa'nın emriyle bu iki gemi Rusya'nın arkadaşlar Odessa ve Sivastopol dediğimiz yerdeki üslerini, Rus üslerini arkadaşlar bombalayacaklar. Bunun üzerine Rusya Osmanlı'ya savaş ilan ediyor. Böylelikle Aralık 1914 yılında Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na resmen dahil olacak. O zaman Osmanlı'nın savaşa girmesine sebep olan iki Alman gemisini bileceğiz. Goeben ve Breslau, yeni ismi de Yavuz ve Midilli arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Bakın ne zaman Osmanlı Rus üslerini bombalayınca Rusya Osmanlı'ya savaş ilan ediyor. Ve Osmanlı arkadaşlar Kasım 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'na resmen dahil olacak dedik ve Osmanlı'nın savaşa girme sürecini ve savaşın başlamasını bu şekilde toparlamış olduk. Devam edelim. Böyle. Tabii videomuz kaç dakika oldu ona da bir bakmamız lazım video. Yani o zaman cepheleri arkadaşlar şöyle 17 dakika olmuş. Yönetmenimiz Mustafa öyle diyor. 17 dakika bir cephelere bakalım. Yani isim olarak daha sonra cepheleri tek tek açarız. Şimdi şuraya kadar bir toparlayalım arkadaşlar. Şimdi önce bir gizli anlaşmalar, daha sonra Osmanlı Savaş'ta cepheler. Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin kendi arasında yapmış olduğu gizli anlaşmalar var ki bu gizli anlaşmalar önemli ki Osmanlı'yı büyük oranda paylaşacaklar kendi aralarında. Peki hangileri bunlar? Tek tek bakacağız. İstanbul Anlaşması, Londra, Petrograd, Saint Marianne Anlaşması, Sykes-Picot ve arkadaşlar McMahon Anlaşması. Şimdi tek tek başlıyoruz. Bakın İtilaf Devletleri'nin kendi arasında yapmış olduğu gizli anlaşmalar. İstanbul Anlaşması'yla başlıyoruz. Kalemim yok. Kalemimi de açayım şöyle.
Böyle buraya bırakayım. Lazım olur. Şöyle. Evet arkadaşlar, hangi anlaşmayla başladık? İstanbul Antlaşması'yla başladık arkadaşlar. İstanbul Antlaşması diğer ismiyle Boğazlar Antlaşması. Arkadaşlar kim arasında yapılıyor? İngiltere, Fransa ve Rusya arasında yapılıyor. Bu anlaşmaya göre Boğazlar ve çevresi arkadaşlar kime bırakılmıştır? Rusya'ya bırakılmış. Bakın aldım. İstanbul ve Çanakkale Boğazı Rusya'ya bırakılıyor. Gizli anlaşmalarda hangi anlaşmada? İstanbul Antlaşması da arkadaşlar bırakılmıştır. Geldik Londra Antlaşması'na ki arkadaşlar İtalya'nın saf değiştirdiği anlaşma dedik ya, İtalya saf değiştiriyor. İşte arkadaşlar İtalya Londra Antlaşması'yla saf değiştiriyor. Akdeniz'i ve arkadaşlar nereye bırakacaklar? İşte bizim Batı Anadolu topraklarını İtalya'ya bırakacaklar. İtalya bu şekilde ne yapıyor? Saf değiştiriyor. Dikkat edin, yani şöyle bir soru gelirse İtalya'nın saf değiştirdiği anlaşma hangisidir? Londra Antlaşması. Buna dikkat edeceğiz. Geldik arkadaşlar Petrograd Antlaşması. Petrograd Antlaşması da yine Rusya, İngiltere ve Fransa arasında yapılıyor. Bu anlaşmaya göre Rusya'ya arkadaşlar ekstradan Trabzon'a kadar olan Doğu Karadeniz, Erzurum, Van ve Bitlis'te kime bırakılmıştır? Rusya'ya bırakılmıştır. Yani Rusya'ya İstanbul Antlaşması'ndan sonra ekstra olarak Doğu Karadeniz kısmı, aynısında Doğu'dan Erzurum, Van ve arkadaşlar Bitlis'te bırakılmıştır Rusya'ya Petrograd Antlaşması'yla. Geldik Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması arkadaşlar. İşte bu Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması'yla İzmir ve çevresi kime bırakılıyor? İtalya'ya bırakılıyor. Yani Londra Antlaşması'nda saf değiştiren ve Akdeniz'i alan İtalya'ya ekstradan nereyi vaat edecekler? İzmir ve arkadaşlar çevresini vaat edecekler. Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması ile. Geldik Sykes-Picot Antlaşması ki Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan en tehlikeli arkadaşlar gizli anlaşmadır. Bu arada Sykes-Picot dönemin İngiltere ve Fransa Dışişleri Bakanlarının isimleridir arkadaşlar. Bu isimle alınır bunlar. İşte bu Sykes-Picot Antlaşması normalde İngiltere, Fransa ve Rusya arasında yapılıyor. Ancak Rusya'nın çekilmesiyle büyük oranda bu anlaşmayı kim gerçekleştirecek? Yani Rusya gidince İngiltere ve Fransa arkadaşlar tek başına kalacaklar. Peki ne oluyor arkadaşlar? Bu anlaşmayla Anadolu, Suriye ve arkadaşlar Irak toprakları ne olmuştur? İngiltere, Fransa ve Rusya arasında paylaşıyor dedik ama Rusya'nın çekilmesiyle ne olacak? Bu topraklar İngiltere ve arkadaşlar Fransa arasında paylaşılmış. Yani Osmanlı toprakları olan Anadolu, Suriye ve arkadaşlar Irak toprakları İngiltere ve Fransa'nın arasında paylaşılmıştır. Hangi anlaşmayla? Sykes-Picot Antlaşması'yla ki en tehlikeli anlaşmalar arkadaşlar. Sykes-Picot Antlaşması dedik, devam ediyoruz. Geldik son anlaşma. McMahon Antlaşması arkadaşlar. McMahon da o dönem Arabistan'daki İngiliz arkadaşlar temsilci ya da vali gibi düşünün. O bölgedeki temsilci arkadaşlar. O adamın ismiyle anılıyor. Kim arasında yapılıyor arkadaşlar? Hicaz Emiri Şerif Hüseyin, Arap lider. Şerif Hüseyin arkadaşlar İngiltere arasında yapılıyor. İşte bu anlaşmaya göre Birinci Dünya Savaşı'nda göreceğiz. Özellikle Suudi Arabistan'daki Araplar Osmanlı'ya ihanet edip kimi destekleyecekler? İngiltere'yi destekleyecekler dedik ve Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan gizli anlaşmalara bakmış olduk. O zaman şöyle bir soru gelirse hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan gizli anlaşmalardan biridir ya da değildir? İstanbul Antlaşması, Londra Antlaşması, Petrograd Antlaşması, Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması, Sykes-Picot Antlaşması ve McMahon Antlaşması. Bunlar Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin kendi arasında yapmış olduğu arkadaşlar gizli anlaşmalardır dedik. Bunlara dikkat edin. Devam edelim. Ha, bir şey daha onu da söyleyeyim. Gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna duyuran devlet arkadaşlar Rusya. İleride işleyeceğiz. Rusya 1917 yılında Bolşevik ihtilali çıkınca Çarlık Rusya yıkılıyor.
Bir yeni gelen arkadaşlar yönetim Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilecek. Çekilirken de gizli anlaşmalar dünya kamuoyuyla paylaşmıştır. Onu da bilin yani Rusya bu anlaşmaları arkadaşlar ne yapacak? Açık edecek dedik. Geldik Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın mücadele ettiği cepheler. Şimdi bu cepheler yani Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda toplam 9 cephede savaşıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 9 cepheyi tek tek açacağız. Bakacağız hepsine. Tek tek ama önce bir başlık olarak bakalım. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde savaşıyor? Biz bu cepheleri taarruz, savunma ve arkadaşlar yardım cepheleri olarak 3 başlıkta toplayacağız. Önce neyle başlıyoruz? Taarruz cepheleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Kafkas cephesi ve Kanal cephesi. Bunu bazen ikisi de K harfiyle başladığı için KK diye kodluyorlar. Bazıları Kemal Kılıçdaroğlu diye kodluyor. Bazıları da Kazım Karabekir diye kodluyor arkadaşlar. Belki oradan aklınızda kalsın. İşte Kazım Karabekir de olur, Kemal Kılıçdaroğlu da olur, KK da olur. Nasıl aklınızda kalırsa. Geldik savunma cepheleri. Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen ve arkadaşlar Suriye, Filistin cephesi. 4 tane de savunma cephesi var. Yardım cephelerinde ise Galicia, Makedonya ve Romanya cepheleri var. Yani Osmanlı toplamda 9 cephede savaşıyor Birinci Dünya Savaşı'nda. Bunun 2 tanesi taarruz, Kafkas Kanal, 4 tanesi savunma, Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin. 3 tanesi ise arkadaşlar işleyeceğiz yine ileride. Kendi sınırları dışında müttefikler olan Almanya, Avusturya ve arkadaşlar Bulgaristan'a yardım amacıyla açmış olduğu yardım cepheleri. Onlar da Galicia, Romanya ve Makedonya dedik. Başlıklara şöyle bir bakmış olduk. Bak şöyle bir soru geliyor. Bazen işte veriyor şuradan Çanakkale der, Irak der, Kafkas der, Kanal der. Der ki yukarıdaki cephelerin hangisi savunma cepheleridir ya da yardım cepheleridir. O yüzden başlık olarak bunları bilelim arkadaşlar dedik ve bu şekilde burayı toparlamış olduk. Şimdi bu cepheleri ne yapacağız? Tek tek açacağız. Şuraya dikkat. Şu kısma bir sonraki videoyla devam edelim.